Selamlar. Bugün size inanılmaz bir sihirbazlık yapacağım. Şu anda telefonu böyle tutuyorum. Mesela bu bir bandaj, tamam mı? Bu bandaj. Şimdi bunu takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oynanmıyor. Ama 3, 2, 1 ve durun. 2, 1 ve şimdiden geçtim. Evet, numara çok güzel. Hemencecik bunu öğrenmek istiyorsanız hemencecik açıklamamıza geçelim. Şimdi bu numara için bir tane bandaj. Ama böyle bir bandaj lazım. Ama böyle bir bandaj, tamam. Aha, herhangi bir takım olmayabilir. Ben böyle almıştım. Ben böyle aldım. Şimdi bunu geçiriyorsunuz. İşte böyle geçilecek. Evet, numaramız bu kadardı. Evet, numaramız bu kadardı. Hoşçakalın.